Merhaba arkadaşlar, ben İlenay Balcı, İstanbul Üniversitesi Matematik Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere eski Çin matematiği hakkında bilgi vereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. İlk başta Çin matematiğinin ilk ortaya çıkışından başlayalım. Eski Çin matematiğinin döneminden günümüze kadar gelen en eski matematiksel metni M.Ö. 1200 ila 100 yıllar arasında tarihlenmektedir. Ancak M.Ö. 300 yılını makul görmekteyiz. Eski Çin matematiği diğer bölgelere kıyasla eşsiz bir gelişim göstermiştir ve bundan dolayı da bilim insanları Çin matematiğini farklı bir gözle bakmak zorunda kalmıştır. Çin'in hayatta kalan en eski matematiksel metni M.Ö. 305 yılı civarı tarihlenmektedir. Ve bu metin ondalık çarpım tablosunu barındıran Xingu bambu fişleridir. Sayı sisteminden biraz bahsedeyim. Matematiğinde 1 ile 10 arasındaki sayılar için farklı anahtarların kullanıldığı semboller vardır ve buna sayı sayma çubukları adı verilmiştir. Ayrıca her 10 sayısının kuvvetleri için de ek anahtarlar kullanılmıştır. Bu anahtarlar dediğimiz resimde gördüğünüz üzere sembollerden oluşur. Bunu daha iyi anlatmak için bir örnek vereyim size. 123 sayısı bir simgesi ardından 100 simgesi, ardından 2 simgesi, onun ardından da 10 simgesi geliyor. Onun ardından da 3 simgesi kullanılarak yazılan sistemdir. Bu sayı sistemi o zamanlar dünyadaki en gelişmiş sayı sistemi olarak kullanılmıştır. Sayı sayma çubukları numaraların istenilen büyüklükte sıralanmasına, ayrıca sayı boncuğu ile hesaplanmasına olanak sağlamıştır. Sayı boncuklarının keşif tarihi belli değildir. Bu sayı boncuklarının oluşması, var olması Suanpan adı verilen Çin abaküsünün oluşmasına olanak sağlamıştır. Size biraz Çin abaküsünden bahsedeyim. Sağ tarafta şeklini görüyorsunuz. İki kısımdan oluşuyor, alt ve üst olmak üzere ve tellerle ayrılıyor. Her alt kısımda her telde beşer tane boncuk, üst kısımda da ikişer tane boncuk olacak şekilde dizilmiştir. Üstte bulunan her boncuğun sayısı alttaki 5 boncuğun toplamına eşittir. Boncuklar aradaki ayraca yaklaştırılarak gösterilir. Aynı şekilde Suanpan'ın hangi tarihte icat edildiği de kesin değildir. Geometri alanında da çalışmalar yapmıştır. Geometri üzerine var olan en eski çalışma Mozi taraftarları tarafından derlenmiş olan felsefi Moist Kanon'dan gelmektedir. Mozi bir felsefecidir. Bunun dışında Mo Jing fizik bilimiyle ilgili de çalışma yapmıştır. Az beyaz sayıda geometrik teorem de bulmuştur. Fakat bizim için önemli olan çevre, çap, yarıçap, hacim gibi kavramları da tanımlamış olmasıdır. Ve sayı boncuklarının ya da Çin abaküsünün keşif tarihinin belli olmadığını söyledim. Ve birçok eserin de bunun gibi benim söylemediğim birçok eserin de tarihi belli değildir. Bunun asıl amacı, asıl sebebi ise M.Ö. 212 yılında İmparator Qin Shi Huang, Çin İmparatorluğu'nda resmi olarak onaylanmış kitaplar dışındaki bütün kitapların yaktırılmasını emretmiştir. Bu kararnameye çok fazla uyulmasa da bunun bir getirisi olmuştur.
Eski Çin matematiği hakkında günümüze kesinlik taşımayan birçok kitap ve sınırlı sayıda bilgi ulaşmıştır. Tabii ki size de kulaktan kulağa olan bilgilerle bazı eserler taşınmıştır. Fakat dediğim gibi sınırlı sayıda bilgilerdir bunlar. Kitapların yakılmasından sonra Han Hanedanı kaybolan eserler üzerine genişletilmiş matematik eserleri üretmiştir. Bunların en önemlisi öncesinde farklı başlıklar altında incelenmiş olan fakat milattan sonra 179 yılında ortaya çıkan matematik sanatına ilişkin 9 bölüm adlı eserdir. Bu eserin önemli kılan içinde birçok konuyu barındırmış olmasıdır. Örnek vermek gerekirse ölçümleme, tarım, denklem çözümleri, mühendislikler, dik açılı üçgenler, hesaplama gibi 246 problem içerir. Ayrıca pi değeri hakkında da yorum yapmıştır. Çinli matematikçiler başlangıçta pi'yi 3 olarak almışlardır. Fakat Li Hu milattan sonra 3. yüzyılda 9 bölüm hakkında yorum yapmış ve 5 ondalık basamağa kadar doğru pi değerini vermiştir. Bunun dışında milattan sonra 5. yüzyılda Zu Chongzhi pi'nin 7 ondalık basamağının değerini hesaplamış ve bu neredeyse sonraki 1000 yıl boyunca en doğru pi değeri olarak kalmıştır. Zu Chongzhi sadece pi değeriyle ilgili çalışmalar yapmamış, oğluyla birlikte küre hacmini de hesaplamıştır. Onların yaptığı bu hesaplama daha sonra Batılılar tarafından Cavalieri kuralı olarak bilinmiştir. Bu ilke ancak 1000 yıl geçtikten sonra İtalyan matematikçi Cavalieri tarafından doğrulanmıştır. Bu da Çin'in matematikte ne kadar ileri seviyede olduğunu gösterir. Bu kuralı ilk keşfeden baba oğlu anmak için matematikte bu kurala Zhu kuralı adı verilmiştir. Zu Chongzhi'nin matematik alanında elde ettiği başarı, Çinli matematikçilerin kazandıkları başarılardan yalnızca biridir. 14. yüzyıldan önce Çin, matematik alanında her zaman dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasında yer almıştır. Buna örnek vermek gerekirse Gougu Dingli ilkesi, yani Pisagor teorisi, Çin tarihinin ilk döneminde yazılmış olan Zuobi Suanxin eseri, 1. yüzyılda yazılmış olan Zhijiang Suanshu adlı eseri örnek verilebilir. Zhijiang Suanshu adlı eseri neden önemlidir? Çünkü ilk kez olumsuz sayı kavramından bahsetmiştir ve olumlu olumsuz sayıların toplama ve çıkarma ilkelerinden bahsetmiştir. Ayrıca Çin'in ne kadar gelişmiş olduğunu birkaç tane daha örnek verebiliriz. Bunlardan birisi yine 13. yüzyılda Çin'de 10 bilinmeyenli denklem işlemi yapılırken Avrupa'da ise 16. yüzyıla gelindiğinde 3 bilinmeyenli denklem işlemi yapılabilmiştir. Çin matematiğinin doruk noktası ise Çin cebirinin gelişmesiyle ortaya çıkmıştır. Bu da yaklaşık 13. yüzyılda Song Hanedanlığı'nın ikinci yarısına tekabül etmektedir. Bu dönemin en önemli metni Zhu Shiji'nin Dört Elementin Değerli Aynası adlı eseridir. Bu eserde Horner yöntemine benzer bir yöntem kullanarak cebirsel denklemlerin çözümünü ele almıştır. Değerli ayna aynı zamanda binom açılımı ile ilgili çalışmalar yapmış fakat bizim için önemli olan Pascal üçgeninin bir diyagramını da içinde bulundurmasıdır. Çinliler aynı zamanda Yang Hu tarafından mükemmelleştirilen sihirli kare ve sihirli daireler olarak bilinen karmaşık diyagramdan da yararlanmıştır. Sihirli kareyi biraz size anlatmak istiyorum. Altta şeklini görüyorsunuz kare ve kaplumbağayı.
Sihirli karenin bir tanımını vereyim. Sihirli kare bir matrisin satır, sütun ve köşegen sayılarının toplamının eşit olması durumuna denir. Sihirli kare Çinliler için çok önemlidir. Çünkü dini açıdan bir semboldür. Rivayete göre efsanevi imparator Yi'nin bu kare şeklinin bir kaplumbağa tarafından getirildiğine inanılır. O yüzden önemlidir. Son olarak size Çin matematikte ne kadar ileri olduğunu birçok defa vurguladım. Ve bu da birçok ülkenin yararlanması, faydalanmasını sağladı. Buna örnek olarak Japon matematiği, Kore matematiği ve Vietnam matematiğini örnek verebiliriz. Geleneksel olarak Çin matematiği sayesinde büyük gelişimler göstermiştir. Kore ve Japon matematiği Çin'in son hanedanlığı döneminde üretilen cebirsel çalışmalardan büyük ölçüde etkilenmiştir. Ve daha eklemediğim birçok ülke bununla birçok gelişimle sağlanmıştır. Evet, benim sunumum bu kadar. Hem sizi sıkmayacak hem de bilgilendirecek bir slide olsun istedim. Umarım başarabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.